Merhaba arkadaşlar. Bugün size AutoCAD programında Trim ve Extend'i anlatacağım. Ee, ben AutoCAD iki bin on üç kuru-, kullanıyorum fakat değişmez. Bütün AutoCAD'lerde aynı işlem yapılır. Trim ve Extend'de. Ee, modifiye çubuğu burada. Trim ve Extend'imizde trim burada. Extend hemen onun altında ex-, görüyorsunuz. Ee, modifiye çubuğuna burada sağ tıklayıp AutoCAD ve araç çubuklarını görüyorsunuz burada. İstediğinizi aktif edip deaktif edebilirsiniz. Deaktif ettiğimizde gördüğünüz gibi modifiye çubuğu gidiyor. Ee, ve tekrar aktif edelim. Ve buradan diğer araç çubuklarını buradan görürsünüz. Modifiye burada ve Trim Extend gördüğünüz gibi aşağı kısımlarda, orta kısımlarda yer alır. Ee, şimdi trim'den başlayacağım anlatmaya. Önce birkaç çizgi çekelim. Ee, böyle bir şey çizdik, kabataslak. Şimdi trim edeceğimiz yerleri, örneğin şu kısmı, uç kısmını trim edeceğiz bu çizginin. İki objeyi seçiyoruz. Trim'e basıyoruz ya da T R yazıp enter'ladığımız zaman trim komutu aktif olur ve objeyi seçtiğimiz andan o kısım gider. Sadece bu ikisini seçtiğimiz için, e, bu kısmı trimleyebiliyoruz. Başka bir yeri herhangi bir şey yapamayız. Çünkü sadece o iki kısmı seçtik. O yüzden dolayı öyle oldu. Geri alalım. Şimdi bütün objeyi seçelim. Hepsini seçtiğimiz zaman, e, trim'e basarız ya da dediğim gibi T R komutu yazıp enter'ladığımız zaman aktif olur. Trim'e basıyoruz ve trim yapmak istediğimiz yerleri seçebiliriz. Mesela az önce burayı seçmiştik, ikisini. Bunu trimlemiştik. Fakat şimdi bütün objelerin hepsini seçtiğimiz için istediğimiz yerde trim işlemi gerçekleştirebiliriz. Mesela bunu tekrar trimleyelim. Şu uç, uç kısmı trimleyelim. İçeriden de trimleme yapabiliyoruz. Mesela şurayı trimleyelim ve burayı trimleyelim. Ee, onun dışında şurayı trimleyelim. Fakat burayı şimdi trimlersem daha sonra burayı trim, trim yapamam buna. Şu kısma. Çünkü bu çizgi tek başına kalmış olacak. Ona trim gerekmiyor zaten. Escape yaptığınızda onu silebilirsiniz daha sonra. Bu şekilde yaptığınız zaman trimlenir fakat buna tıkladığımız zaman hiçbir zaman trimlemez. Undo diyelim.
Şimdi bunu trimlediğim zaman trimleyemiyoruz. Ee, bunu trimledik. Tekrar bunu trimleyemeyiz. Gördüğünüz gibi çünkü aşağı bu tek başına kaldığı için bu çizgi trimleyemiyoruz. Bunu trimleyemiyoruz. Bu da tek başına silinebilir bir obje oldu artık. Şunu trimleyebiliriz. Çünkü bu zaten bunun uzantısı. Bu çizginin uzantısı olduğu için burayı trimleyebiliriz. Gördüğünüz gibi trim işlemi bu şekilde yapılıyor. Ee, şurayı trimleyelim. Vesaire. Ekstra sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Şimdi extend komutunu göstereceğim. Escape yapıp çıkıyoruz. Ee, şimdi extend yapacağımız çizgiyi seçiyoruz. Mesela bu çizgiyi uzatacağız. Nereye? Şuraya. Buradaki çizgiyi seçiyoruz. Extend diyoruz. Ve e, bu çizgiyi bu tarafa uzatacağımız için herhangi bir yerine fark etmez. Çünkü yönü bu taraf olduğu için ve extend yapmak istediğimiz yer burası olduğu için e, bu tarafa doğru uzayacaktır. Üstüne sol tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi extend işlemi gerçekleşti. Aynı işleyi buna yaptığım zaman, bu çizgiyi uyguladığım zaman olmaz. Çünkü karşısında herhangi bir e, extendlenmek istenen bir şey yok. Yani bir sınır yok. Ee, sonra e, mesela bunu seçelim. X yazalım. Extend'in kısa yolu E ve X harfleridir. Yani enter'ladığımız zaman buraya bastığımız zaman gördüğünüz gibi extend işlemi gerçekleşir. Ya da dediğim gibi az önce de yaptık. Objelerin hepsini seçerseniz, extend derseniz istediğin yer, istediğiniz yerde istediğiniz uzatmayı yapabilirsiniz. Mesela bunu tıklayalım. Şuna tıklayalım. Tekrar buna tıklayalım. Ee, buna tıklayalım ve istediğiniz yani her yere uzatabilirsiniz istediğiniz şeyi. Mesela bunu uzatamıyoruz çünkü e, bu tarafa yaptığımız zaman bu tarafa uzar. Fakat e, aşağı kısma tıkladığım zaman uzanmaz çünkü bunun sınırı zaten ulaşmış durumda. Eğer burada başka bir çizgi olsaydı ya da şurada fark etmez. E, extend olacaktı. Çünkü onun sınırı belirlenmiş olurdu zaten. Mesela bu buraya uzayacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen bir tane çizgi çekip az öncekini gösterebiliriz. Tüm objeleri seçiyoruz. Extend diyoruz. Ve buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi şu an işlem gerçekleşti. Extend de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gene sormak istediğiniz bir şey olursa videomuzun altına yorum yazabilirsiniz. Ee, gerekli cevabı vermeye çalışırız. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.